Merhaba Ali amca. Ben Mina Sofia. Biz çocuklar evrimi neden öğrenmeliyiz?
Şimdi güzel kızım, evrimi herkes efendim maymundan insan nasıl oldu diye biliyor. Yani bakanlıklarımız da öyle biliyor. Bütün efendim hocalarımız da zannediyorlar ki evrim deyince maymundan insanın olması anlatılıyor. Bu öyle değil. Esasında evrim değişebilirliğin bilimidir. Değişen bütün faktörleri zaman içerisinde değişse dahi evrimin kuramı değişmeyi incelediği için hiçbir zaman evrim kuramı ortadan kalkmaz. Yani evrenin her zaman en temel kuramı olarak kalacaktır. Bu şu anlama geliyor. Şimdi A olarak girdiğiniz bir yerde B olarak çıkmayı öğretir size. Diyelim ki bir yabancı ülkeye gittiniz veyahut da bir eğitim gördünüz veyahut da benimle beraber bir yaz tatili geçirdiniz. Sizle beraber bir yolculuk yaptık. 200 saatlik, 5 saatlik ve bilim üzerine konuştuk. Otobüse binerken siz A olarak biniyorsunuz. Ama inerken benim size anlattıklarım biyoloji bilimi veyahut da diğer bilim dallarında sizi eğittiği için, size yeni bilgiler verdiği için, yeni ufuklar kazandırdığı için siz B olarak artık inmiş oluyorsunuz. Evrim bu değişebilmeyi öğretir. Ama ne yazık ki insanlar evrim kuramına karşı çıktıkları için bundan 2000 yıl önce bir laf ne söylenmişse aynen devam ettiriyorlar. Hiç değişmeden, yeni koşullara uyum yapmadan gelenekleri, davranışlarını, işte yaşam tarzını devam ettirmeye çalışıyor ve dolayısıyla uyum yapamıyorlar. Yani evrimin en önemli özelliği size yeni koşullara uyum yapmayı öğretmedir. Bir de dünyada olanların nasıl değiştiğini ve bugüne geldiğini öğretmedir.
Peki kendimizi geliştirmek için neler yapmalıyız?
Şimdi tabii herkesin söylediği şu, bir eğitim esas.
Evet. Evet.
Yani düzgün okullarda, düzgün hocalarda, tabii ana baba da önemli. Çünkü eğer onlar bilim dünyasına yatkın iseler, efendim akşamları saçma sapan diziler değil de mesela belgeselleri izliyor, size tartışıyorlarsa sizin geliştirmeniz için bir fırsattır.
Evet.
Ama sizin için en önemli benim önereceğim şey şu: ilk olarak bilgi sahibi olan, okuyan ve dünyadan haberi olan bir arkadaş çevresi edinmiş olmanız. Bir. İkincisi, yaşamınızda önünüze çıkan bilgili, seciyeli, efendim yetenekleri olan, öğretici kabiliyetleri olan insanların yanında olabildiğince fazla zaman ayırmak. Çünkü ustaca yaşama ancak ustalardan öğreniliyor. Yani sokakta dolaşan insandan siz öyle fazla bir şey öğrenemezsiniz. O sizi rahatlatır.
Çünkü beyniniz en azından enerji kullanmaz. Her gün aynı lafı konuşan insanlar size bir şey öğretmez. Ama her gün size farklı şeyler öğretmeye çalışan, bu ailenizden olabilir, dışarıdan olabilir, öğretmeniniz olabilir, olur da olur. O insanları belli ve olabildiğince onlarla fazla zaman geçirmeyi öğrenmelisiniz. Tabii bu arada kitaplarla ve belgesellerle de bilgilerinizi güçlendirmelisiniz.
Evet.
Öğrendiklerinizi de muhakkak anlatmalısınız. Eğer öğrendiklerinizi anlatmaz iseniz o bilgi yok olur. Muhakkak şu anda ben sizden konuşuyorum ya, siz bir gün çıkar çıkmaz buradan parka gidecekseniz veyahut da bir yere gidecekseniz, bugün ben bir hocayla böyle bir mülakat yaptım ama bana bunu dedi. Biliyor musunuz? Dediğiniz an o bilgi size yerleşmiş olacaktır. Tamam.
Evet. Ali amca, sorularımı cevapladığınız için teşekkür ederim.
Ben gençlerin bütün sorusuna ömür billah cevap verebilirim. Ne yazık ki zamanımız kısıtlı olduğu için dilerim bir gün annen ve sen bir gün bir araya geliriz. Sen soruları yaz, ben orada sonuna kadar hepsini cevaplandıracağım.
Evet.
Tamam.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Öpüyorum.
Sevgili arkadaşlar, lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.